Bir sabah kelimelerin sustuğunu görmüştüm. Hiç yapamadıkları bir şeydi. Kelimeler susunca cümleler de susuyordu. Bekliyordum bir çıt sesini. Evet, bir çıt sesinin kulağımda yankılanmasını bekliyordum. Ümitsiz miydim? Hayır. Ümitli miydim? Hayır. Sese ihtiyacım var mıydı? Bilmiyorum. Kafamın içi yeterince gürültülüydü. Belki o gürültüyü bir şeyler bastırsın istiyordum. Bir sabah saatinde, herhangi bir dakika aralığında kelimeler susmuştu inatla. Gördüm saklandıklarını içimin masa altlarına, perde arkalarına. Bilmiyorum bir daha ne zaman çıkarlar. Saklandıkları yerlerden çıktıklarında onları birleştirip yeni bir cümle kuracak güç kalır mı bende? Bilmiyorum. Bir çıt sesi olsa, hışırdasa bir yaprak, düşürse rüzgar dışarıdaki kovayı, havlasa köpekler, bir dalga çarpsa suratıma, suratıma, hış hış diye bölse uykumu en derin yerinde bir giz gibi. Tıkamazdım kulağımı o sese. Bir çıt sesi olsa belki kelimeler çıkıverecekti saklandıkları yerlerden. Kulağım kapıda bekliyorum. Bir çıt sesi, bir çıt sesi.